Ukrayna halkı önümüzdeki dönemde İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en zorlu koşullarla karşı karşıya kalabilir. Rusya'nın 24 Şubat 2022'den bu yana Ukrayna'ya saldırıları, Ukrayna'nın enerji santrallerini, ısıtma tesislerini, elektrik iletim hatlarını hedef aldı ve büyük ölçüde tahrip etti. Ukrayna'nın enerji işçileri bu saldırılara rağmen hasarı onarıp hatları yeniden etkinleştirmeye çalışıyor, ancak birçok tesis yeniden hedef alınarak yıkılıyor. Bu da durumu neredeyse Sisifos'un sonsuz mücadelesine benzetiyor. Rusya bugüne kadar Ukrayna'nın elektrik üretiminin yaklaşık 9 gigawattını ya yok etti ya da ele geçirdi. Bu, Ukrayna'nın kış aylarında ihtiyaç duyduğu elektriğin yarısı ve 10 milyonun üzerinde nüfusa sahip olan Portekiz'in en yüksek elektrik tüketimine eşdeğer. Elektrik üretimindeki bu açık, Ukrayna hükümetini ülke genelinde elektrik kesintileri uygulamaya zorladı. Bazı şehirlerde haneler günde sadece birkaç saat elektrik erişimine sahip, bu da günlük yaşamı büyük ölçüde aksatıyor. Soğuk kış aylarında elektriksizlik, temel hizmetlere erişimin olmayacağı anlamına geliyor. Su pompaları ve kanalizasyon şebekeleri çalışmayacak ve ısıtma sistemleri devre dışı kalacak. Dondurucu sıcaklıklarda bazı bölgeler yaşanamaz hale gelebilir. Bu durumdan en çok yaşlılar, çocuklar ve savunmasız kesimler etkilenecek. Avrupa Birliği enerji sektörüne yönelik yardım için enerji topluluğuyla işbirliği içinde 500 milyon euro yardım organize etti. Avrupa Birliği Sivil Koruma Mekanizması 8.000'den fazla jeneratör ve 3.300'den fazla transformatör gibi aynı yardımları ulaştırdı. Avrupa'daki operatörler Ukrayna'ya elektrik sağlıyor. Ancak insani bir felaketi önlemek için uluslararası toplumun çok daha fazlasını yapması gerekiyor.